Kadir Has Üniversitesi Tanıtım Dönemi canlı yayın serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugün canlı yayınlarımız kapsamında Kadir Has Üniversitesi Psikoloji Bölümünden çok değerli iki hocamızla birlikteyiz. Aslı Çarkoğlu ve Adil Sarıbay ile birlikte. Hoş geldiniz öncelikle. Umuyorum ikiniz de iyisinizdir. Ben fazla vakit kaybetmeden e, sorularımı öncelikle Aslı Hoca'ya yönlendireceğim. Ardından da Adil Hocam sizinle devam edeceğiz ve izninizle başlıyorum. Aslı Hocam, e, öncelikle bize bölümünüzü anlatır mısınız acaba?
Ee, bizim bölüm iki bin on üç yılında ilk öğrencilerini almaya başladı. Yani nispeten genç bir bölümümüz diyebiliriz. Ee, ama kısa zamanda çok <laughs> işler yaptık. Ee, iki bin on üçten beri bu yedi yıl içinde, e, iki tane yüksek lisans, e, programını başarıyla yürütür hale geldik. E, dokuz adet tam, e, zamanlı öğretim üyemiz var. Bunlar psikolojinin farklı farklı alanlarından geliyorlar. Böylece de, e, lisans programımızda, e, bütün alt alanları, e, alanının uzmanı hocalarımız tarafından verilmesini sağlayabilir hale geldik. E, altı tane aktif laboratuvarımız var. Burada, e, aktif olarak araştırma projeleri devam ediyor. E, ayrıca, e, üniversitenin yeni çekirdek programıyla da, e, şey, daha, e, kapsamlı ve çok disiplinli temeli olan bir, e, lisans eğitimi sürecine başladık. E, Haziran ayından itibaren de Türk Psikologlar Derneği, YÖK tarafından, e, görevlendirilmiş olan Türk Psikologlar Derneği lisans akreditasyon, e, belgesini de aldık. Bu da bizim için, e, yaptığımız işin doğru olduğunun, e, ve, e, yetkin bir bölüm olduğumuzun, e, önemli bir belgelenmesi oldu.
Teşekkür ederiz hocam. E, şimdi de şundan bahsetmek istiyorum aslında. Akademik kadronuz oldukça kuvvetli. Bu isimlerin ortak özelliklerinden bahseder misiniz lütfen?
E, o biraz Kadir Has'ın ortak özellikleriyle de alakalı. Kadir Has Üniversitesi, e, akademisyenlerinin aktif olarak, e, araştırma projelerine devam etmelerini ve araştırmacı bir üniversite olmayı önceliklendiriyor. E, bu bağlamda biz de bölümümüzdeki, e, bütün arkadaşlarımızın, e, aktif araştırma projesi yürüten, e, akademisyenler olmalarına, e, özen gösteriyoruz. Bu şekilde, e, bölümü, e, genişletmeye özen gösterdik. Bu bağlamda da, e, şu anda Türkiye'nin en üretken psikoloji bölümlerinin, e, ilk beşine gireriz diye tahmin ediyorum. Son bu tip sayılar Türkiye'de çok tutulmuyor ama, e, çok, e, yoğun proje, e, yürüten, e, araştırma yapan ve yo-, yoğun, e, yayın yapan bir bölümümüz, e, ve bununla da gurur duyuyoruz açıkçası. Bunun bizim, e, lisans eğitimimize yansıması da öğrencilerimize, e, sağlam bir, e, teorik ve, e, araştırma temeli verebilmek, e, aynı zamanda da onların aktif olarak araştırma projelerinde ve laboratuvarlarda, e, deneyim kazanmalarına, e, yardımcı olabilmek ve yol açabilmek oluyor aslında.
Hocam peki Kadir Has Üniversitesi Psikoloji Bölümünü diğer üniversitelerin ilgili bölümlerinden ayıran özellikler nelerdir?
Valla aslında baştan beri söylediklerim biraz bunlar. Ee, yani genç, dinamik ve aktif olarak çalışan, alanında uzmanlaşmış akademik bir kadro burada en önemli etkenlerden biri. Genelde öğrenciler lisans programlarına, adaylar lisans programlarına bakarlarken öğretim üyesi kadrosunu bazen göz ardı edebiliyorlar. Halbuki derslerin kalitesi ve içeriği öğretim üyesinin alanına hakimiyetiyle son derece birebir bağlantılıdır. Ve sonuçta lisans programında en önemli özellik de lisans derslerinin içeriklerinin dolu, güncel ve onların gelecek kariyerlerinde işlerine yarayacak içeriği içeren şeyler olmasıdır. Biz de bu bağlamda bilimsel temele oturmuş araştırma temelli bir eğitim programı sunmaya özen gösteriyoruz. Uluslararası standartlar zaten bize bunu söylüyor. Psikoloji dünyada eğitim standartları epey gelişmiş bir alandır. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nde hem Avrupa'da lisans programlarının eğitim içeriklerinin ne olacağı epey standartlaşmış, kalite göstergeleri belirlenmiş şeylerdir. Bizdeki akreditasyon da zaten bunun göstergesi. Biz de buna uyarak uluslararası standartlarda geçerliliği olan bir diploma verdiğimize emin olmayı e, hedefliyoruz.
Teşekkürler hocam. Ee, Adil Hocam, şimdi de size dönmek istiyorum. Ee, psikoloji bölümünde bir de laboratuvarınız var. Yapısını ve işlevini bize anlatır mısınız acaba?
Tabii, teşekkürler. Aslında laboratuvar denince hem fiziksel bir mekan anlıyoruz hem de insanların ayrı grupları, araştırma grupları oluyor. Onun adı, adı laboratuvar oluyor. İkisini birden açıklayayım ben. Bir fiziksel olarak bir sanırım üç katlı, Aslı Hocam beni düzeltir. Ben pandemi ortasında Kadir Has'a katıldığım için fiziksel olarak entegrasyonum biraz zayıf bazı açılardan ama çok güzel üç katlı bir bina var bizim laboratuvarımız. Üniversite kampüsünün hemen dibinde. Çok modern bir laboratuvar, gereken bütün teçhizatla donatılmış. Çalışmaların çoğu burada, görgülü çalışmaların çoğu burada yapılıyor. Bu fizik, fiziksel mekanımız. Bu çok büyük bir, belki Türkiye bağlamında lüks bile diyebiliriz. Bu, bu kadar güzel bir, ayrı bir psikoloji laboratuvarına sahip olmak gerçekten büyük bir lüks aslında ve çok önemli bir şey. Bunun dışında da insanların, yani hocalarımızın, araştırmacıların grupları oluyor. Uzmanlıkları çerçevesinde kurdukları ve buna da laboratuvar adını veriyoruz. Kadir Has'ta birkaç tane böyle laboratuvarımız var. Hızlıca saymaya çalışayım. Görsel Biliş Laboratuvarı, laboratuvarı var Ahu hocamızın. İşte İletişim ve İlişki Araştırmaları Laboratuvarı var Mehmet Arma hocamızın. E, Ahlaki Sezgiler Laboratuvarı var e, Onurcan hocamızın. Ben de bu laboratuvarın e, e, parçası olarak şu anda çalışmalarıma devam ediyorum. E, Birçok başka araştırmacıyı da Türkiye çapında aslında e, ortaklık kurmasına vesile olan bir laboratuvar. E, işte Aslı hocamızın e, dille ilgili laboratuvarı var. E, Sezin hocamızın e, hafıza ve duygu çalışmalarıyla ilgili laboratuvarı var ve Berna hocamızın da çocuk ve aile araştırmaları laboratuvarı var. Bunlar hani gruplarımız, araştırma gruplarımız ama sonuçta böyle bir grup, benim mesela kendime has böyle bir şu anda grubum yok ama önemli olan bir bölümde araştırma kültürünün çok kuvvetli olması, hocaların sürekli üretim içinde olması, bu heyecanı yaşamalarıdır ve bunu çok net hissedebileceğiniz bir bölüm Kadir Has. O açıdan yani çok dinamik, çok kuvvetli bu yönü aslında. Öğrencilere de tavsiyem bu dönemde seçimlerini yaparken, üniversite tercihlerini yaparken aslında bu kültürü yaşatabilen üniversiteleri seçmeleri. Çünkü araştırma ile eğitim aslında kol kola gidiyor. Yani bir psikolog olarak, gerek sahaya çıkacak bir psikolog olarak, gerekse araştırmacı kariyerine devam edecek, belki yüksek lisans doktora yapacak bir psikolog olarak araştırma yapılan, aktif araştırma yapılan bir bölümde yetişmeniz çok önemli. Bunu da yapabileceğiniz yerler Türkiye'de belli. Bunları araştırarak seçmelerini tabii ki öneriyorum.
Hocam, Kadir Has Üniversitesi yeni bir eğitim modeline geçti ve bu anlamda da gerçekten hem Türkiye'de hem de dünya çapında ilklere imza atıyor diyebiliriz. Bu yeni eğitim modelini sizden dinlemek isteriz. Aynı zamanda bu yeni eğitim modelinin psikoloji eğitimine katkılarını siz nasıl tanımlıyorsunuz?
Tabii şimdi Kadir Has'ın aslında en özgün yönlerinden bir tanesi bence bu. Hem psikoloji bağlamında hem genel olarak diğer bölümler içinde en özgün gerçekten yönlerinden bir tanesi. Çok değişik bir vizyonu var. Bunu da yeni eğitim modeli ve çekirdek program adı altında yansıtmaya başladı geçtiğimiz bir iki yıl içinde. Ve buradaki amaç özgün, evrensel düşünen, geleceğin sorunlarına hakim olan, o sorunlara çözüm üretebilecek donanıma sahip, e, uygulamalı alanlarda sektörlerle e, iletişim halinde olan, oradan mentorluk alabilen üniversite lisans eğitimi esnasında e, ve bu, bunları yaparak nitelikli, donanımlı bir e, insan e, olması öğrencilerin. Hedef bu, bu tür öğrencileri yetiştirmek. E, bu açıdan gerçekten çok değişik, farklı, benim örneğini çok görmediğim e, bir program, e, bir model. Ee, Dediğim gibi evrensel değerler çok önemli. Çağımızdaki en önemli ihtiyaç belki de gerçekten esnek düşünebilmek ve dünya sorunlarına, yani kritik, analitik düşünebilmek, esnek düşünebilmek ve dünya sorunlarını bütünsel olarak kavrayarak Onlara evrensel değerler ışığında çözümler üretebilmek ve bunu yapmak için ufkunuzun çok geniş olması lazım. Bu programın verdiği dersler de standart üniversite lisans derslerinden biraz farklı, biraz daha gerçekten böyle alanları kesiştiren, ufuk açıcı dersler, o şekilde tasarlanmış dersler. Bir psikolog olarak bunun farklı yararları olacaktır psikoloji lisans öğrencileri için. Bir tanesi, şimdi psikoloji çok her alana dokunan bir alan ve bunun farkına varmaları insanların çok önemli. Çünkü bir psikolog olarak kariyeriniz çok standart şekilde şekillenmese bile, yani sahaya çıkmasanız ya da psikoloji yönünde yani araştırmacı olmasanız bile psikoloji alanında psikoloji bilginizi farklı alanlarla kesim, kesişimlerini görerek, fark ederek farklı yerlerde çok ilginç şekillerde kullanabilirsiniz. Böyle bir eğitim modeli içinde bunu gerçekten farkına varmak lisans döneminde çok daha kolay. Onun dışında tabii ki evrensel bir vizyon olması, psikoloji derken politikadan, ekonomiden artık soyut bir şey, ekolojiden soyut bir şey düşünemeyiz. Ve çağımızın mesela belki de en büyük kaygı <laughs> odaklarından biri çevresel felaketler olacak. Onun getirdiği travmalar olacak. Yani dünyada ne olup bittiğine gerçekten farklı alanların perspektifinden hakim olabilmek gerekiyor. Çözüm üretebilmek için sorunlara. Dolayısıyla bu donanımı almak için böyle bir programa ihtiyacı olduğunu düşünüyorum artık. Ve Kadir Has'ı benim için de bir hoca olarak çok çekici kılan şey bu vizyon da aslında. Öğrenciler için de çok değişik, çok yeni ve çok önemli bir değer olduğunu düşünüyorum bu programın.
Hocam aslında çok güzel cevapladınız ve şimdi soracağım sorunun cevabını da birazcık vermiş oldunuz ama ben tekrar sormak isterim toparlamak adına. Ne kadar geniş bir bölüm olduğundan da aslında çok güzel bir şekilde bahsettiniz. Aslı Hocam da siz de öyle. Psikoloji gibi geniş bir bölümü okumak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz acaba nelerdir?
Yani aslında evet biraz şey oldu. Biraz önce anlattıklarımı tavsiye olarak da vereceğim. Gerçekten donanımlı bir insan olmak bu çağda çok zor. Çünkü çok farklı şeylere hakim olmak lazım. Çok farklı becerilere hakim olmak lazım. Çok standart eski tip modellerle, çok böyle kendi içine kapalı eğitim modelleriyle bir yere varmak zorlaşmaya, gerçekten zorlaşmaya başladı. Mesela bir yani öğrenci arkadaşlar bazıları farkında olmayabilir. Biz de girerken tabii ki birçok şeyi bilmiyorduk lisans eğitimimize. Ama şu anda bulunduğumuz çağda mesela bir psikolog için bence programlama eğitimi ya da programlama dili bilmek, algoritmik düşünebilmek, tasarım, design thinking dediğimiz belki tasarım alanındaki düşünce şekline hakim olmak bence çok önemli. E, ve belki de çok yakın zamanda neredeyse artık vazgeçilmez bir şey olacak, standart bir şey haline gelecek bu. Yani yavaş yavaş gerçekten bilimin içinde de çok çok şey değişiyor. Eğitim modelleri de bu şekilde evrilmeye başlıyor. Dolayısıyla çağı yakalamak için bence e, biraz böyle hani yeni bir şeyler deneyen kurumlara baksınlar derim. Ufku, ufkunuzu açabilecek şeyleri e, kovalayın derim e, genç arkadaşlara. Kadir Has'ın da böyle bir yer olduğuna inanıyorum vizyonu itibarıyla. Ee, onun dışında zaten hani geri kalan kısmında kendimize güvenimiz yüksek diye ben düşünüyorum. Ee, standart, modern, hani çağı yakalamış e, araştırması, araştırma kolu kuvvetli, aktif e, bir e, hoca grubunun olduğu bir psikoloji bölümü. E, bu açıdan umduklarını bulacaktır, gerek, e, bulacaklardır, gereken e, donanımı edineceklerdir zaten. Bir de onun üstüne Kadir Has'ın bu çekirdek programı ve yeni eğitim modelini koyduğunuz zaman gerçekten önünüz bayağı açılıyor diye düşünüyorum. Ve burada kendini iyi yetiştiren bir öğrencinin ben rahatlıkla yurt dışında yüksek lisans, doktora veya başka tür kariyerler yurt içinde, yurt dışında fark etmez, kovalayabilecek, yani evrensel düzeyde donanımlı bir kişi haline gelebileceğini kuvvetle inanıyorum.
Adil Hocam teşekkür ederiz. Aslı Hocam sizin son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı acaba?
Yani e, Türkiye'de psikolojinin e, gerçekten çeperi çok kısıtlı görülüyor. E, sadece sağlık e, çeperinde bakılıyor veya ruh sağlığı çeperinde bakılıyor. E, halbuki psikoloji e, temelinde e, doğduğu günden beri e, davranış bilimidir. E, ve e, davranış e, ve duygu bilimidir, evet. E, ve bunlar e, sadece ruh sağlığının çok ötesine giden şeylerdir. E, o yüzden e, ekonomik e, politikaların değerlendirilmesinden tutun, e, çevre e, sü- e, iklim krizi sonuç süreçlerinin yönetilmesine kadar her alanda psikolojinin söyleyecek lafı, vereceği katkısı çok sağlamdır. O yüzden sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada devamlı olarak psikoloji bölümlerinin çoğaldığını, psikolojinin uygulama alanlarının genişlediğini görüyoruz. Ee, bu bağlamda bir psikoloji yeni başlayacak bu alana bir psikoloji, psikolog adayına diyeceğim, e, önünü açık tutacak yerler seçmesi, e, tek bir alana kısıtlamayacak, e, geleceğin ona getireceği yeni e, farklı e, durumları da e, rahatlıkla değerlendirebileceği e, ve buna göre kendini değiştirip e, farklılaştırabileceği e, bir altyapı edinmeye e, dikkat etmesini tavsiye ederim.
Aslı Hocam çok teşekkür ederim. Adil Hocam size de çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel bir yayın oldu. Ee, aday öğrencilere buradan başarılar dileyelim. Çok kritik bir süreç onlar için. Ee, herhangi bir soruları olursa bize her zaman sosyal medya kanallarımız üzerinden de ulaşabilirler. Buradan da tekrar belirtmiş olalım. Yayınımıza katıldığınız için ve e, verdiğiniz yararlı bilgiler için tekrar teşekkürler. Bize zaman ayırdınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyelim.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol Zeynep.
Teşekkürler.